Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. E, açıkta yayınlayacağım derslerden birisi. Çok sevdiğim bir türkü. Yaklaşık e, otuz, belki otuz iki yıl önce e, ta Kayseri Belediye Konservatuvarı'ndayken çalışmış olduğum bir türküdür bu. E, o zamanlarda e, orada ders almış olduğum kıymetli hocam Şaban Uyan e, bu türkünün Kayseri türküsü olduğunu söylemişti ama daha sonraki yıllarda yaptığımız araştırmalar neticesinde gördük ki E, türkü Kayseri türküsü değil. Belki e, Şaban hocamın onun Kayseri türküsü olarak e, anlatmasının sebeplerinden birisi şu olabilir. bin dokuz yüz elli bir yılına kadar Nevşehir Kayseri'ye bağlı olan bir e, yerde e, bin dokuz yüz elli bir yılından sonra ayrıldığı için e, öyle bir karışıklık var. Hala e, örneğin e, Nevşehir türküsü aslında olup da Kayseri türküsü olarak kaydedilmiş olan e, bazı türküler var. Fakat türkü e, çok net bir şekilde bir Ürgüp türküsü arkadaşlar. Refik Başaran'a ait türkülerden birisi. E, Kestanenin İrisi. Ben hatta e, Kayseri Oyun Havaları albümü e, hazırlamıştım geçmişte. E, onun için stüdyo çalışması yaptım. Fakat e, daha sonra işte e, bu türkünün e, Ürgüp Refik Başaran'a ait olduğunu öğrenince o albüm içerisine koymadım. Ama e, daha önce yapmış olduğum çalışmayı E, YouTube üzerinde yayınladım. E, linkini de vereyim. E, hatta video bilgilerini de koyayım veya tavsiye eden videolarda e, koyayım. E, tavsiye ederim. Güzel bir çalışma oldu. E, hem La karar üzerinden hem de Re karar üzerinden e, anlatacağım. Türkümüz e, dar bir türkü. E, sadece beş ses içerisinde hareket eden e, türkülerden ve Hicaz makamında e, performans videosunu Re perdesi üzerinden e, icra etmiştim. E, öncelikle La kararlı olarak çalışalım. Ondan sonra Re perdesi olarak e, üzerinden, Re perdesi üzerinden çalışalım. Fakat hemen derse başlamadan önce topluluk sekmesine yeni katılmış olan bir beş arkadaşımızın ismini zikretmek istiyorum. E, Ertuğrul Emre, Ferhat Kırcal, İsmail Eroğlu, Ahmet Yıldırım kardeşlerim minim, e, minör katılımcı olarak e, dahil oldular ve e, Ahmet Karataş e, bey kardeşim de majör katılımcı olarak e, topluluk sekmesine dahil oldu. Teşekkür ediyorum katılımlarından dolayı. Evet, e, topluluk sekmemizde de e, en son e, <clears throat> Kullar Olan türküsünün dersini yaptım, istek olarak gelmişti. Performans videosunu zaten takip etmişsinizdir. Evet, Hicaz makamında olduğu için türkümüzü, si'lerimizi bemol ve do'larımızı tiz e, olan do diyezi kullanalım arkadaşlar.
Bu türkü de çok yakışıyor. Ben e, albüm için hazırlık yapmış. Yani stüdyo çalışmasında işte kanun e, kullandık. E, çok da yakıştı. E, ondan sonra işte bağlama kullandık. E, güzel bir çalışma oldu. Keyifli. Ben hatta onun üzerine e, biraz böyle e, Ürgüp, Nevşehir e, fotoğrafları da ekledim. E, o şekilde bir zamanlar yayınlamıştım. Epeydir ben de izlemedim. Bu vesile oturup bir e, izleyeyim. Evet. Şu şekilde önce aranamesi. Aranamesi aynı zamanda türkünün bir bölümünü de teşkil ediyor. Aranamesiyle başlayalım. Evet. Do, re, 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 mi, re, mi, do, re, mi, mi, mi. Çok böyle farklı atraksiyonlar gerektiren, farklı mızraplar gerektiren bir türkü değil. Çünkü e, şeyde de anlatmıştım. Hani e, Şenol Alas'ın Ürgüp türküsünü e, dersini yaptığımda da anlatmıştım. Refik Başaran'ın türkülerinde böyle basit, e, hani en e, basit kalıplarla ilk öğrendiğimiz hani Ankara, Ankara vuruşu var ya, çok sık kullanır onu. E, daha belirgin bir şekilde hem de. E, o şekilde kullanalım. Es, do, re, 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 mi, re, mi, do, re, mi, mi, mi. Son bir kez daha alacağım. Es, do, re, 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 mi, re, mi, do, re, mi, mi, mi. Ve devamında re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la, si, si. Şimdi burada e, alternatif olarak şunu da yapabiliriz. Re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la, si, si. Ne yaptım? Si'yi ilkinde yukarıdan boğarak aldım. Tavsiye ediyorum burada. Re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la, si, si. Ama bunu kullanmakta güçlük çeken arkadaşlar rahatlıkla açıktan alabilirler. Re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la, si, si. Ve devamında es, si, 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 la, sol, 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 do, si, si, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la. Bu da Refik Başaran'ın imzası diyelim. Evet. Şimdi si'leri burada basarken e, şunu yapabiliriz. Si bemole bastığımızda do perdesinin olduğu yerde e, dördüncü parmağı orta tele, yani fa perdesine ve e, yukarıda da si bemol perdesine üçüncü parmağı basacak şekilde Es, si, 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 la, sol, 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 do, si, si, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la. Birleştirdiğimizde şu çıkmış olacak. Notalarıyla okuyayım. Es, do, re, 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 mi, re, mi, do, re, mi, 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 re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la, si, Es, si, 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 la, sol, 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 do, si, si, la, la, sol, la, la, sol, la, la. Ya solleri de üst telde, üst boştan alıyorum. Yani hiç gerek yok şunu yapmaya. La, sol, la, la, sol, la, la. Buna gerek yok yani. Üst tel sol zaten. Evet. E, ara namemiz bu şekilde. Aynı zamanda dediğim gibi türkünün bir bölümünde teş-, teşkil ettiği için türkünün yarısını bitirmiş olduk aslında. Hemen söz girişine bakalım. Önce sözleriyle okuyalım. Es. Kestanenin irisi, yar yandım aman. Bir kez daha okuyayım. Kestanenin irisi, yar yandım aman. Şimdi önce düz bir şekilde çalalım. Ondan sonra küçük böyle gırtlak namelerinin e, bağlamaya yansıması, çalışa yansımasını da anlatayım. Do, re, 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 e. Do, re, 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 do, si, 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 mi, re, re, do, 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 mi, mi. Burada bırakalım. Devamını çalmadan bir kez daha alacağım. Es, do, re, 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 do, si, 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 mi, re, re, do, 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 mi, mi. Şimdi bir kez daha alıp devamını okuyacağım. Es, do, re, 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 do, si, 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 mi, re, re, do, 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 mi, mi, re, re, do, si, si, la, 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 la. Bir kez daha alalım bir bütün olarak. Es, do, re, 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 do, si, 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 mi, re, re, do, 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 mi, mi, re, re, do, si, si, la, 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 la. Devamı şöyle. Es, geçti kızlar sürüsü. Bir daha okuyayım. Geçti kızlar sürüsü. Bu sefer do diyezde kaldı bak. Es, do, re, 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 do, si, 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 mi, re, re, do, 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 do. Şimdi e, söz girişinden itibaren bir de hani bir takım çarpmalar yapabiliriz demiştik ya, onları anlatayım. Do, re, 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 do, si, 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 mi, re, re, do. Bakın mi, re, re, mi, re, re. Farkında mısınız? Bakın dördüncü parmakla çarpma kapatma yapıyorum. Mi, re, re, mi, re, re, do, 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 mi, mi. Sonra yine çarpma kapatmayla re, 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 do, si, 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 la. Re, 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 do, si, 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 la. Şimdi gırtlak yapıyoruz oralarda. Yar yandıma, yar yandıma, yar yandım aman. Anladın mı? Ee, şu değil.
Bu değil. Çarpma kapatma yapacağız. Çarpma değil, çarpma kapatma. Sonrasında o e, atraksiyonlar yok. Yani şu bölümde geçti kızlar sü, sü yapılabilir de. Geçti kızlar sürüsü. Bunu tabii çaldıkça meşk olarak edinin. Çaldıkça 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 o çarpmaları siz yapma ihtiyacı hissedeceksiniz zaten arkadaşlar. Ve ondan sonrasında ne var? Ondan sonrasında başta araname diye çalıştığımız yer var. Sürüsünden fayda yok, tombul bilekli gelin, yaptı beni birisi. Ve buranın tekrarı Es, do, re, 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 mi, re, mi, do, re, mi, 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 re, re, do, si, do, re, do, si, si, la, la, si, si. Si, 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 la, sol, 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 do, si, si, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la, la, sol, la. Türkü bu kadar. Çok çok basit bir türkü ama çok inanılmaz keyifli bir türkü. Hemen ee, ya burada hani akor kullanmayı arzu ederseniz, yani la perdesi kararlı olarak çalarken, bu arada elimdeki e, bağlama do karar e, çekili, piyano do'su çekili. Hep kafa karışıklığına sebep oluyor ama olmasın. Neden do çekip la diyoruz diye bir video hazırlamıştım biliyorsunuz. Onu mutlaka her arkadaşımızın izlemesini arzu ediyorum. E, çünkü hala e, o videoyu izlemeyip de benzer sorular soranlar var. Hocam ya do çekiyoruz, akortumuz do diyorsunuz ama çalarken la diyorsunuz. Neden böyle falan diye. Şu şekilde akor basılabilir bakın arkadaşlar. La, do diyez, mi veya burada çevrim akorlar bunlar gibi. Ama şimdi olayı re perdesine taşıdığımızda akorlarımız şu şekilde değişiyor bakın. Re perdesi, fa diyez perdesi ve la perdesi. Re, fa, la. Majör akor. Burada da yine e, şu şekilde yapılabilir ve bu şekilde basabilirsiniz. Hep soruyorsunuz ya arkadaşlar böyle işte akorlar falan. Yeri geldikçe işte böyle. Ki daha önce Hicaz çalıştığımız eserlerde bunları defalarca anlattım. Hemen notalarımızı Re perdesi üzerine taşıdığımızda şunlar çıkmış olacak. Bakın burayı biraz daha seri geçmeye gayret göstereceğim. Yine araname ile başlayalım. Es. Fa, sol, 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 la, sol, la, fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, re, mi, mi, es.
Mi, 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 re, do, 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 fa, mi, mi, re, re, do, re, re, do, re, re, do, re, re, do, re. Ve bunun tekrarı. Hemen söz girişine bakalım. Es. Fa, sol, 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 fa, mi, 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 la, sol, sol, fa, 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 la, la, sol, sol, fa, mi, mi, re, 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 re. Ve devamı es. Fa, sol, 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 fa, mi, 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 la, sol, sol, fa, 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 fa. Ve ondan sonra Aranamede çalmış olduğumuz bölüm. Fa, sol, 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 fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, re, mi, mi, es. Mi, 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 re, do, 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 fa, mi, mi, re, re, do, re, re, do, re, re, do, re, re, do, re. Türkümüz bu kadar. Hemen toparlayalım. Türkümüz Hicaz makamı sınırları içerisinde bir türkü. Ee, Ürgüp Refik Başaran'ın türkülerinden biri, bir Orta Anadolu türküsü, Ürgüp türküsü. Çok atraksiyonlu bir e, hali yok. Farklı böyle yöre mızrapları kullanmıyoruz. Çok basit kalıplarla Refik Başaran'ın birçok türküsünde olduğu gibi e, keyifli bir türkü. Bunun e, daha önce stüdyo çalışmasını yaptım. Linkini video bilgilerinde bulabilirsiniz veya tavsiye edilen videolarda bulabilirsiniz. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.